Arkadaşlar merhabalar, bu videomda üç dört beş geometri ikinci kitabın çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çember analitiği testlerinde kalmıştık. Kitabımızda sayfa numarası iki yüz yetmiş iki ve iki yüz yetmiş üçü çözeceğiz. Testimizin adı da ÖSYM Tadında Sorular üç testi. Haydi bakalım çözümlere başlayalım. Şimdi birinci soruda birim karelere bölünmüş dik koordinat düzleminde iki tane çember denklemi verilmiş ve birbirine teğet olarak verilmiş. A B C üçgenin ağırlık merkezinin koordinatı nedir diye soruluyor. A merkezinin çemberin denkleminde merkezi A'ya bir. Evet, burası A'ya bir. Öbürü de dörde B değil mi? Evet, dörde B. E yarıçapı bir tanesinde dört birim ki zaten bak birim kareler dört birim olduğu belli. Şurası dört birim, burası da bir birim, beş birim burası. Bak üç dört beş üçgeni sağlanıyor burada. Bunun yarıçapı da bir birim olduğunu söyledik zaten. E, burada ne yapacağım? Birim kareleri kullanacağım. Bak şimdi dörtten A'ya gidene kadar. Hocam bir, iki, üç, dört birim sağa gittim. dördün dört birim sağında ne var? Artı dört ekleriz o zaman sekiz yapıyor. Yani buradaki noktayı biz ne bulduk? sekiz bulduk. Sonra devam edelim. birden aşağıda bak B noktası ne kadar aşağıda? Hocam birden bir, iki, üç birim aşağıda. Görüyor musun? Sonra sola gidiyoruz. birden üç birim aşağıda ne var? Hocam birden üç çıkartıyorsun. Yani burası da eksi iki noktası yapar. E şimdi ben C noktasında bulabilirim. C noktası da bak sekizden bir, iki, üç birim sağda. üç birim sağda olduğu için hocam burası on bire. Kaç birim aşağıda? bir, iki, üç, dört, beş. birden beş birim aşağıda ya da eksi ikiden de işte bir, iki birim de aşağıda diyebiliriz. Yani eksi dört noktası yapıyor burası. E bütün noktaları bulduk. Ağırlık merkezi isteniyor. Ağırlık merkezi koordinatı neydi? Apsisler toplamı on bir, dört, on beş. Sonra sekiz, yirmi üç. yirmi üç bölü üçe ordinatlar toplamı ne yapıyor? Eksi altı, eksi, eksi dört artı eksi iki, eksi altı artı bir, eksi beş yapıyor. Eksi beş bölü üç yaptı burası. Sonra bunların toplamı isteniyor. yirmi beş, yirmi üç bölü üç ile eksi beş bölü üçü topladığım zaman on sekiz bölü üç yapar. on sekiz bölü üç de kaç yapar? altı yapar. Yani birinci soru böylelikle B seçeneği oldu. Güzel bir şekilde birim kareyi kullandık bak burada. İkinci soruya geldik. Dik koordinat düzleminde evet x kare artı y kare eksi yirmi x eksi on y artı k eşit sıfır çemberine T altıya sekiz noktasında teğet olan doğrunun denklemi nedir diye soruluyor. Hemen basit bir şekilde şekli çizeceğiz kardeşim. Hop çizdik. Çemberin merkezi eksi d bölü iki eksi e bölü iki yani ona beş ve bir teğetlik durumu var. Teğetlik durumu da ne oluyor? altıya sekiz noktasında teğetmiş. Çembere altıya sekiz noktasında teğet. altıya sekiz noktasında teğet olan doğrunun denklemi nedir diye soruluyor. Arkadaş bir doğru denklemi yazarken kendimize iki soru soruyoruz. bir eğim, iki nokta. Nokta var zaten burada. Bak burada nokta var. Bir de neyi bulmam lazım? Eğimi. E burada merkez teğet çektik yapacak olursam hocam burası doksan derece. Burada eğimler çarpı eksi bir değil mi? Evet. Bunun eğimi M bir, bunun eğimi de M iki ise M bir çarpı M iki eksi bir olacak. Bunun eğimi nedir peki?
Hocam y'ler farkı bölü x'ler farkı. beş eksi sekiz eksi üç bölü on eksi altı dört. Eksi üç bölü dört ise bunun eğimi de dört bölü üç değil midir? Ters çevirip eksiyle çarpıyorum. Evet burası dört bölü üç. Eğim belli, nokta belli. Doğru denklemini yazabiliriz. dört bölü üç. Gerçi eğimi dört bölü üç olan şıklarda bir tek C seçeneği var ama tam anlamıyla ben yine de sonuca ulaşayım istersen. dört bölü üç çarpı x eksi altı eşittir y eksi noktadaki y sekiz yani burası. Bak x eksi noktadaki x, y eksi noktadaki y şeklinde yazıyorduk. Buradan bunu böyle dağıttım. dört x eksi yirmi dört eşittir üç y eksi yirmi dört yaptı. yirmi dörtler gitti, eksi yirmi dörtler gitti. dört x eksi üç y neye eşit oldu? sıfıra eşit oldu. Yani gerçekten de cevap C seçeneği oldu dostlar. Geldik üçüncü soruya. Şekil birde O merkezli x kare artı y eksi onun karesi eşittir r kare. Evet, hemen çemberin merkezi. Hocam x eksi sıfırın karesi ya, sıfıra on mu yapıyor? Evet. Burası sıfıra on yaptı merkezi. Öbürü de sekize dört yaptı. Şurası da sekize dört yaptı. Merkez varsa teğet varsa çektik yapalım. Aynı zamanda şurası apsisi yapıyor bunun. Ordinatı da bak kaç oldu? dört oldu. Ee, burada çemberler birbirine değdiği zaman merkezleri birleştir yaparız. E sonra bunun yarıçapı dört ya. dört. Şunun yarıçapını biliyor muyuz biz? Bunun yarıçapını bilmiyoruz. Bulalım o zaman bunun yarıçapını. Yani şuraya bir R diyelim. Şurası da on birim değil mi? Aynen öyle. E bir dik yamuk var burada karşımızda. Hemen dik üçgeni oluşturalım. Hop, dikdörtgenle dik üçgeni oluşturduk. Tam olarak nereye geldiğini bilmiyorum. Belki tam olarak buraya gelecek. Bilmiyorum. Bilmediğim için de hamle yapamıyorum. Dörtgen dört burası. E, burası sekiz oldu. Buraya da altı kaldı. Hatta altı, sekiz, on üçgeninden. Yani şunun tamamı on yapacak ya. R'yi kaç kaldı? altı kaldı. Hocam R'ye altı yaptı. Aa, tam olarak buradaki dikme de buraya geliyormuş arkadaşlar. Neyse, bunun yarıçapını altı bulduk. Devam edelim soruya. Şekil birdeki O bir merkezli çember şekil ikideki gibi merkezi O iki noktasına konumlandırılıyor. O iki noktası sabit. O iki noktası hala sekize dört mü? sekize dört. O zaman sekize dört. Yani merkez kiriş çektik yapınca hocam kirişi iki eş parçaya bölecek ve buranın sekiz olduğunu, buranın dört olduğunu biliyor muyuz? Biliyoruz. X ekseni üzerindeki kirişin uzunluğu isteniyor bizden. Tamam. E yarıçap da zaten dört değil miydi burada? Pardon, yarıçap altı değil mi? Sarı olanın yarıçapı lazım bana. Evet. E, en etkili silahım yarıçap. Al sana yarıçap altı. otuz altıdan on altı çıkınca yirmi. Yani burası kök yirmi yapıyor. Şu kök yirmi dediğimde nedir? dört çarpı beş ya burası. Yani burası iki kök beş yaptı. E hocam burası da iki kök beş. Dolayısıyla bizden şu kirişin uzunluğu isteniyor. iki kök beş burada, iki kök beş burada. Toplamda dört kök beş yaptı mı? Yaptı. Yani cevap böylelikle C seçeneği oldu. Üçüncü soruda. Geldik dördüncü soruya. A pozitif bir gerçel sayı olmak üzere. Dik koordinat düzleminde şöyle bir denklem verilmiş. Bu denklemi düzelteyim. Şu iki a x eksi x kare yaptı. Eşittir y kare. Düzel-, düzeltiyorum. X kare artı y kare eksi iki a x eşit sıfır yaptı. Bak dikkat et. Bu çemberin merkezi nedir? Hocam merkezi bu eksi d bölü iki eksi e bölü iki. Yani ne yapıyor arkadaşım? A'ya sıfır yapıyor. Sonra yarıçapı bulmaya çalışacağız. Yarıçapta hocam normalde bir bölü iki kare içinde d kare artı e kare eksi dört f'den yapılabilir. Ya da ben burada bir kere burası x ekseni üzerinde bir nokta değil mi? X ekseni üzerinde bir nokta. Özel bir nokta olduğu için analitik düzlem çizerek de sonuca ulaşabilirim. Ya da dediğim gibi kare içinde bir bölü iki çarpı d kare dediğim iki a'nın karesi dört a kare artı e kare sıfır eksi dört f'de Yine F'de sıfır olduğundan burası iki A diye çıkıyor dışarı. Yarıçapında A olduğunu bulabilirsin. Tamam mı? Bu şekilde. Basit bir şekilde şekli çizerek de yapabilirsin. Sonra e, basit bir şekilde şekli çizdikten sonra ne yaparsın? Basit bir şekilde şekli çizdin. Sonra neyi bulduk biz burada? A'yı bulduk. Sonra e, bu doğruyla teğet olduğu bilindiğine göre diyor. Bu doğruyu böyle yine basit bir şekilde şekli çizip yapabilirsin. üç x artı dört y artı on iki eşit sıfır dersin. Çemberi x eksenini kestiği yer bulursun. Sonra burada noktanın doğruya olan uzaklığı yarıçapı eşitlersin. A'yı bulursun. Sonra A'yı da yerine yazarsın. Yerine yazdıktan sonra da x ekseni kestiği yeri bulmak için y yerine sıfır yazarsın. Bir çözüm yöntemi bu. Bir çözüm yöntemi de şu. En başta dedim zaten ben. Yani normal burada analitik düzlem çizeceğim belli. Niye özel bir durum var? Analitik düzlem çizip analitik düzlemi bence yorumlasak daha iyi olacak. A'ya sıfır noktası var elimde. Hocam burası A noktası. Yani şuraya kadar kısım A oluyor. Şurası A deyince. Sonra ne oluyor? Hocam şuraya bakacak olursam burada sabit sayısı yok ya, F'si olmadığı için çember nereden geçiyor? Orijinden geçiyor. Orijinden geçiyorsa o zaman çemberi orijinden geçecek şekilde bir çizelim böyle. Hop çizdim şöyle. Çember orijinden geçiyor. E orijinden geçiyorsa da yarıçap ne yapıyor o zaman? A yapıyor deyip yarıçapı bu şekilde de bulabiliriz. E sonra x ekseninde kestiği noktalardan birinin koordinatı isteniyor. X ekseni nerede kesiyor bir tanesi de sıfır sıfırda kesiyor ama sıfır sıfır yok şıklarda. Yani benim yarıçap bulmam lazım, A'yı bulmam lazım. Bir de şu doğruya da teğet diyor bize. Arkadaş burada biz x yerine sıfır yazarsam, x yerine sıfır yazarsam eksi dört y artı on iki eşit sıfırdan y'yi üç bulurum. Y yerine sıfır yazarsam da üç x artı on iki eşit sıfırdan x'i de buradan eksi dört olarak bulurum. X eksi dört olacak. Y'si de kaç olacak? Şu şekilde teğet olacak buradan geçen. Evet şu şekilde üçten geçecek ve dörtten geçecek. E teğetliği de kullanın burada. Merkezi varsa teğet varsa çek dik yapalım. Yarıçap uzunluğu neydi? A'ydı. E ben şuradaki uzunluğu üç, buradaki uzunluğu dört, üç, dört, beş üçgeninden burayı da beş biliyorum. E sonra doksanlar havada uçuşuyor. Burası da doksan. E dal alfa beta'ya. Alfa beta. Alfa doksan beta. Bizim şu küçük üçgenle büyük üçgen benzer oldu mu? Oldu. Alfanın karşısına bakıyorum. üç bölü A. Hemen yazıyorum. üç bölü A eşittir. Burada ne var arkadaşım? Bu büyük üçgende beta'nın karşısı maalesef yok tamamı. Hatta beta'nın karşısı da var ya. Şu T, T noktası olduğundan burası üç olmaz mı? Olur. Benzersiz de yapabilirmişiz aslında. Buraya üç dedik. Ondan sonra altı, sekiz, on üçgeninden A'ya altı bulabiliriz. Ama neyse biz benzerliğe gittik. Benzerlikten devam edelim. Alfanın karşısı üç bölü alfanın karşısı A eşittir. Ee, küçük üçgende doksanın karşısı beş bölü doksanın karşısı A artı dört diyebiliriz. Evet beş bölü A artı dört oldu. Buradan üç A artı on iki eşittir beş A oldu. on iki eşittir iki A oldu. A'yı da bak böylelikle yine altı bulduk. Madem A altı, e hocam burası da altı. E o zaman burası on iki noktası mı oldu? on ikiye sıfır noktası oldu. X ekseni kestiği yer on iki oldu. Yani dördüncü soru C seçeneği oldu. Soru içinde soruyu çözerken bayağı farklı yollar gösterdim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere her şeyi de hatırlatmasını da yaptık. Neyse dördüncü soru C seçeneği. Geldik beşe diyeceğim ama A Y T iki bin yirmi birde çıkmış. Ben çözemiyorum çünkü telif haklarından dolayı Lütfen uygulamaya çözemediyseniz soruyu uygulamaya gidip çözümüne bakın. Geldik bir sonraki soruya. altıncı sorudayız. Evet, son sorudayız. Şimdi şekil birde dik koordinat düzleminde eksenlere teğet, merkezleri birinci bölgede ve ikinci bölgede olan çemberler çizilmiş ve altı birim ve on birim uzunlukları verilmiş. E o zaman ben burada birinci şekli bir yorumlayayım arkadaşım. Şimdi burada merkez teğet çektik yapalım. Burada da yine merkez teğet çektik yapalım şöyle. E yaptıktan sonra doksan doksan. Burada da merkez teğet çektik. Burada da merkez teğet çektik yapacak olursam küçük çemberin yarıçapına R diyeyim. Büyük çemberin yarıçapına da küçük R diyeyim. altıyı ve onu kullanacağım. Burası R, R. Burası da R, R. Hocam bak şurası da R oldu. E hocam burası da R. R artı R'yi kaç bulduk buradan? on bulduk. Şu altıyı vermiş. altıyı kullanacağım ben şimdi. Hocam bu altı ben nasıl kullanabilirim? Bak şunun devamını getirecek olursam dikdörtgenden dolayı burası R mi oluyor? Aynen öyle. Devamını getiriyorum böyle. Hocam şuraya kadar R oldu. Buraya kadar ne kaldı? R eksi R kaldı. E bu uzunluk altıya eşit değil mi? Evet. R eksi R de altıya eşit oldu. iki birim yeni iki denklem iki R eşittir on altıdan R'yi buradan sekiz buluruz. R yerine sekiz yazacak olursam küçük R'yi de ne bulurum? iki bulurum. Evet, büyük R sekiz, küçük R iki oldu. Bu şekilde teğet olduklarında diyor. Evet, büyük R'nin sekiz. Çemberin birbirinde değdikleri zaman ne yapıyorduk? Merkezleri birleştir. Buranın büyük R'nin sekiz, küçük R'nin iki olduğunu biliyorum. Merkez teğet çektik. Merkez teğet çektik yapalım. Aynı şekilde devam edelim yine anahtar kelimelere. Merkez teğet çektik ki burada da yapalım. Hocam bunun da yarıçapı sekiz. Bunun da yarıçapı sekiz. Burası da sekiz. Burası da sekiz. E burası da iki. E sonra dik yamuk oluştu. Dik üçgen oluşturalım. Hop şöyle dik üçgen oluşturacak olursam. iki ise burası da iki. altı kaldı. Pisagor bağıntısı altı on. Ne üçgeni? altı sekiz on üçgeninden burayı sekiz bulduk. Alt tarafta sekiz oldu. Bizden ne isteniyor? B merkezi çemberin denklemi isteniyor şekil ikide. Şunun merkezi ne oldu? Hocam on altıya iki birim yukarıda iki oldu. Yarıçapı da iki. O zaman x eksi on altının karesi artı y eksi ikinin karesi eşittir. ikinin karesi olmaz mı? Olur. X eksi on altı y eksi iki eşittir dört. Hangi şıkta var? B seçeneğinde var. Dolayısıyla altıncı soruyu böylelikle B seçeneği olarak bulduk. Evet, böylelikle bu testi bitirmiş bulunuyoruz. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki teste, yani ÖSYM tadında sorular dört testinde görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this, you know.